Abi şaka mı, yemin ediyorum böyle alırım kulaklıklarımı sabaha kadar dinlerim.
Vardı. Gel yamayıp saydı. Tam der.
Hay Allah'ım ya. Aha. Hızlı zamanlarım. Hızlı zamanlarım. <laughs> Baksana artık yaşlanmış garibim, böyle yavaş yavaş biniyor. Nasıl? Size bir şey söyleyeyim mi? Buna bindim. Ulan anılarım canlandı bir an. Dedim ki ulan bu tel şey zincir mincir kopar mı acaba <laughs> diye. Bir daha düşsem kalkamam çünkü. <laughs> Maksimum sallanma. Fıtık başlangıç. Keşfet. Keşfet keşfet. Ama bak be ne kadar mutlu. <laughs> Motorok 58 sıcı sıcı. Sosyal medyanın amına koydunuz lan.
Ne yapıyoruz? Bu